Saçlarımızın hızlı uzaması için bir kavanoz zeytinyağının içerisine bir demet e, biberiyeyi koydunuz. Yani bir demet derken bir tutam koydunuz. Bir iki dal adaçayı koydunuz. E, şöyle dört beş diş sarımsak koydunuz. yedi gün güneş gören bir yerde beklettiniz. yedi gün sonra benmari usulü bir tencerenin içerisine su koyuyorsunuz. İçine bir tahta kavanozu koyup kısık ateşte bir on beş dakika kaynamasını sağladınız. Daha sonra bir gece onun çay gibi demlenmesini sağladınız. Ertesi günü süzün. Süzdükten sonra yine cam bir şişeye koyun. Her hafta saçınızın uzunluğuna göre ya da kısalığına göre, bunu beyler de yapabilir. Bir çorba kaşığı, bir kahve fincanı saç dibine sürersiniz. Yine streç film sararsınız. iki saat bekledikten sonra yıkarsınız. Saçlarınızın sağlıklı uzadığını göreceksiniz.